Vücudunuzun hakkında hiçbir şey bilmediğiniz 8 bölümü. İnsan vücudu, kuralları ve birçoğu hala çözülememiş sırlarıyla bütün bir evrendir. Hiç burnumuzla üst dudağımız arasında neden bir oluk olduğunu merak ettiniz mi? Bunun adı filtrum ve evet, orada olmasının bir sebebi var. Vücudumuzun hiç dikkat etmediğimiz 8 hayati bölümüne bir bakalım. 8 numara. Anatomik enfiye kutusu. Baş parmağınızı biraz gererseniz kökünde küçük üçgen bir çukur görürsünüz. Bu sağlıkçıların anatomik enfiye kutusu dedikleri bölümdür. Bunun sebebi ise geçmişte insanların tütün koklamasıdır. Burası ayrıca nabız zayıf olsa bile ön kol damarının attığını daima hissedebileceğiniz bir yerdir. Buradaki atar damar sadece cilt ve bağ dokusu tarafından korunur. 7 numara. Ayak baş parmağı. Hepimiz nerede olduğunu biliriz ancak bu bölüme vücudumuzdaki en önemli fonksiyonlardan birinin verildiğinden haberimiz yoktur. Ayakta, ayak başparmağının kendine özgü şekli sayesinde dengede durabiliriz. Bu da insanlarla diğer memeliler arasındaki temel farklılıklardan biridir. 6 numara. Glabella. Bahse gireriz, kaşlarınızın arasındaki küçük cilt yamasının bir adı olup olmadığını bile